Hepinize yeni videodan merhaba. Kanala yeni gelenler hoş geldi. İstediğiniz gibi yorum yazıp e, sorularınızı sorabilirsiniz. Video önerilerinde bulunabilirsiniz. Hepsine e, cevap vermeye çalışıyorum en kısa sürede. Muhtemelen de hepsini cevapladım şu ana kadar. Zaten e, çok fazla gelmiyor. Çok fazla gelse de muhtemelen ileride hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bugünkü konumuz Kıyamet Kulesi'ndeki Magma Ejderi. Magma Ejder'inde kaldım ben de hazır. Ee, dediğim gibi aslında dün atmak istiyordum bu videoyu ama atamadım. Ee, Magma Ejder'inin olayı aslına bakarsanız sadece kışkırtma ee, ve nazar vermememiz lazım. Nazar ve e, adı nedir? H P yanığı vermememiz gerekiyor. Bunları çok okumamıza e, gerek yok. Olayı nazar ve H P yanığı vermeyelim ve olabildiğince hızlı kesmeye çalışalım. Yavaş da kesebilirsiniz. Tamamen kışkırtma karakterleriyle de keseceğim bugün. Ee, hızlı kesmeye çalışacağım. H P yanıyla kesmeye çalışacağım. Yani bugün bu video aslında hem doğru olanları hem de yanlış olanları göstereceğim bir video olacak. Şimdi e, full provoklu bir takım yapalım. Yani kışkırtmalı. Kimler var kışkırtmalı? Mesela Kan ikizi Rexstar. Bakıyoruz. Evet, A ikisinde bir kışkırtma var ama H P yanı da var. Yani bu olmaz. Neydi? İlk kuralımız H P yanı olmayacak. İkinci kuralımız ne? Nazar olmayacak. Üçüncü kuralımız ne? Hmm, kışkırtma olacak. Evet, hatırladım. Kışkırtma olacak. Şimdi herkesin elinde olan karakterlerden gitmeye e, çalışacağım. Ama başta bir kendim e, yapsam takımı nasıl yapardım? İlk öyle yapayım. İlk yapmak istesem takımı muhtemelen bu şekilde yapardım. İkinci provok karakterimi koyardım. Hatta üçüncü oluyor. Böylelikle hiçbir provok üzerinden kalkmayacak. Benim bir de buna hasarcı koymam lazım. Hasarcı da mavi koyarsanız şayet bu Affinity'den, yani şu an unuttum adını. Affinity'den e, çok zarar göreceksiniz. Çünkü bu yakınlıklar, yani Türkçesi yakınlık, e, çok garip bir Türkçe. Bu yakınlıklardan e, çok zarar görüyorsunuz. yüzde yirmi beş zayıf vuruyorsunuz. yüzde yirmilerde kritik damage azalması var. yüzde on beş kritik oran azalması var falan filan. Yani mümkün mertebe şu anki bu boss'a farkındaysanız benim renklerim buna çok uygun. Yeşil bir hasarcım olsaydı şayet çok güzel olurdu. Erol giyili olsaydı çok güzel olurdu ama giyili değil.
Ee, belki Zavia olabilir. Sanki bunu insanlar bir, bir de insanların nasıl geçtiğine bakalım. Evet ya, Poison'la geçmiş insanlar var. Barlas Poison'la geçmiş. Ee, Cukucan da Poison'la geçmiş sanırım. Veya Ba-, Badeli daha fazla vurdurtmak için geçmiş. Zavia. Evet, genelde Zavia ile oynuyorlar muhtemelen. Biz de Zavia ile oynayalım. Ee, Zavia'ma bir bakayım. Yüzüğü yokmuş bir tek. Yüzüğünü giydireyim. Atak yüzüğü var mıymış elimizde? H P'den vermiş. Hemen burada biliyorsunuz ki atak. Altına bir de yüzdeli atak bulmamız lazım. Hepsinde varmış. Önceliğimiz altı yıldız. altı yıldızımız yok. beş yıldız. Buna mesela atak gelmemiş. Ama yine de deneyelim şöyle bir. Atak gelecek mi? Gelmedi. Hiç oynamaya gerek yok bununla. Buna bir dört basalım. Atak gelmedi. sekize çıkartalım. Atak gelirse kullanırız. Gelmedi. iki defa defansa patladı. Bunu deneyelim. Böyle böyle yapacağız işte. Hem de size örnek olur diye buraları kesmiyorum bilerek. Harika. Ya bu direkt on altı da. Bir tane daha verdi mi? <laughs> Verdi. Ne kadar şanslıyız. Harika oldu yani bu. Normalde yüz kırk üçtü. Yani buradan ekstradan dört yüz elli sanırım üç yüz atak aldık. yüzde on dokuzla beraber. Kritik oranımız yüzde doksan yedi. Kafi. Ee, demiştim yüzde yüz olmasa bile doksanlarda olur. Ee, doksan beşlerde olursa problem olmuyor. Bunun her şeyi kitaplı. Zavia'yı belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur ama şu anda anlatma gereği duymadım. Devam edelim. Çünkü konumuz Zavia değil, konumuz bu boss'u nasıl kesmemiz gerektiği. Biliyorsunuz ki wave'lerde hiçbir skill'inizi atmıyorsunuz. Bunu söylemiştim. Buradan bunu atabiliriz. Çünkü kullanmayacağız şeyde. Ee, boss'ta. Boss'ta bizimki karakterin A bir önemli. Yine bunu atabiliriz. Atalım. Sıkıntı değil. Diğer bo-, diğer, e, turda bunları atmayız. Vuralım. Devam. Devam. Bilerek böyle ayarlıyorum ki buna zaten Poison'la muhtemelen ölecek. Bu da zaten Poison'la ölecek. Bunun canını göremiyorum. Bu da muhtemelen Poison'la ölür. Hatta, e, Chris öldü. Şimdi başta tabii ki de Chris, Cardiel, Zavia, bu, bu, bu nasıl takım, bu takımla ben de geçerim diyorsunuzdur. İleride daha basit takımlarda göstereceğim. Şimdilik böyle bir kalsın. İlk başta benim ne yaptığımı göstereyim size. Sonra siz neler yapabilirsiniz bir de onlara bakalım. Bu boss'un olayı neydi? Sadece provoke ve nazar. Nazar atmıyoruz, provoke atıyoruz. Üzerine H P yanığı vermiyoruz. Yani ninjam var, her yerde kullanıyorum, bir de burada kullanayım demeyin. Ben burayı keseyim geleyim. Video çok uzun olmasın. Evet, tüm skill'lerimiz varken boss'a geldik. Hemen ne yapıyorduk? Kışkırtma. Ve yedi. Saldıralım.
Poison çok veremedik. Normalde şu an kışkırtma olduğu için bu. Kışkırtma olduğu için bu. Burada bu skill'lerde bir şey var. Bu hedefin üzerindeki zehirleri patlatıyordu. Şunu verelim, zehirleyelim. Farkındaysanız bu yedi. Devam. Şimdi kışkırtmayı deneyeceğiz. Tamam, harika. Süreyi uzatalım skill'lerimizin. Önemli değil, zaten kışkırmıştı. Patlatalım zehirleri. Evet, zehir patlatma vuruyor bu arada. Buna full zehirle girebilirsiniz. Ben de deniyorum zaten şu anda. Ama girmek istesem bu takımla girerdim. Buraya mesela Husk yerine muhtemelen ben bir ikinci e, şeyimle de adı nedir? Zehirci. Belki üçüncü bir zehirciyle de oynayabilirmişim. Burayı sadece zehirleyerek öldürürdüm muhtemelen. Zavya ile de patlatırdım. Bir dahakine öyle deneyelim. Provoku var. O yüzden A iki vuruyoruz. Bunlar da az uz vurmuyor. Devam vurmaya. Ah, provok atmamız lazımdı. Unuttuk. Tutturduk. Güzel. Bunun provok şansı yüzde ellilerde bu arada. Devamlı tutması büyük şans. Öldü. Bu şekilde. Çok kolay bir şekilde geçtik. Çünkü takımımız çok güçlüydü. Düzenleyelim. Ee, bir daha hızlı kesmeyi deneyeyim. Bir daha deneyelim hızlı kesmeyi. Neydi? Poison bu karakterde çok kuvvetliydi. A birinde yüksek poison olan Urogrim'im var. Biliyorsunuz Urogrim'i göstermiştim. Ee, Netril'le dönem vardı. Netril'de de tabii ki de çok fazla poison var. O da güzeldi. Sanırım Dark Hell'e gireceğim. Bir bakayım şöyle bir iyice. Dark Hell deneyelim. Veya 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 Lydia deneyelim. Çünkü Lydia'da ne var? Biliyorsunuz ki zehir hassasiyeti var. Yani bunun vurduğu zehir patlatma hasarını daha fazla vuracak. Başlayalım. Şimdi turları bu sefer daha hızlı geçmeye çalışacağım. Normalde size yaptığım şey hani turları birazcık şey geçelim. Ağır geçelim. Boss'ta sıkıntı yaratmasın ki e, zannetmiyorum boss'ta sorun yaşayacağımızı. Çünkü bu boss gerçekten kolay bir boss. Poison'ları patlatalım. Öldüler. Şimdi burada poison patlatma skill'inin e, cooldown'unu beklememiz lazım. Tek olayımız bu açıkçası.
Vuralım bunu. Sorun değil. Provoke atmamamız lazım. Biliyorsunuz. Provoke, H P yanığı ve nazar. üç ana kuralımız vardı. Ve fark ettiyseniz şey bayağı vuruyor. Hmm, Poison bu karaktere. Bu boss'a. Bunu atabiliriz. Sıkıntı yok. Hasar hasardır. Ben Zavia'yı da sevmeye başladım açıkçası. Gerçekten dungeonları hızlandırıyor. Ama e, ben speed farmını çok sevmiyorum. Bunu atabilirim. Sıkıntı değil. Ben biliyorsunuz ki e, çoğu dungeon'ı tek başına döndürüyorum. Birini Urogrim'e, diğer ikisini Tyrant Xmor'a. Onların da videosu gelir zamanla. Şimdi daha böyle temel videolardan başladık. Buralara geçelim. Keşke durdursaydım ama. Buraları görmek belki sıkıcı olabilir sizin için. Neyse. Provomuz'u attık. Kışkırttık. Herkes vurdu. Elimizden geldiğince poisonladık. Biraz daha poisonlayalım. Poison sensitivity verdik. Yani e, zehir hassasiyeti verdik. Aslında patlatabiliriz veya biraz daha bekleyebiliriz. Şimdi burada yüzde elli ihtimalle iki vuruşta. Burada yüzde kırk ihtimalle. Sanki bu daha iyi. <laughs> Oh, hiç veremedik. Çok da iyi değilmiş. Devam. Devam. Bununla da biraz verelim. Bir tane verebildik. Sıkıntı yok. Kırdık, güçlendirdik. Buff'larımızı hızlandırdık. Ee, sürelerini uzattık. Patlatalım. Yani çok da fazla değilmiş açıkçası. Buradan sonra oto. Burasının hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Poison'larla bu arkadaş yavaş yavaş ölür. Zaten yirminci kat boss olduğu için açıkçası e, benim takımıma birazcık kolay. E, ya ona yapılabilecek bir şey yok. Ama şimdi birazdan bir de size oto geçmenin başka bir yolunu daha göstereceğim. Bu biraz daha hızlı geçelim diye yaptım ama sanırım Husk'lar daha fazla vuruyordu. Belki Zavia şu anda iyi bir patlatırsa. Hala üzerine kışkırtma var. Krisk burada inanılmaz iyi. Ama Husk olur, Seeker olur, V altı olur, hmm, Ultimate Death Knight olur, Ölüm Şövalyesi olur yani. Her halükarda olur. Sıkıntı yok. Yaparsınız. Şimdi patlatırsa Zavia. Hadi Zavia. Dönsün artık skill'in. Evet. Yani çok da vurmuyormuş. Husk'lar sanırım burada daha fazla işerdi Zavia'dan.
Belki Urogrim'den. Zehir hassasiyetin biri kalabilir. Yani Lydia. Lydia'nın kırdığına ve zayıflattığına Husk biliyorsunuz ki daha fazla vuruyor. Bunları bir önceki videolarda anlatmıştım. Evet, bu şekilde geçebildik. Zavia'mız en fazla hasar vurmuş. Üzerine bir de Lydia bile en fazla vurmuş. Urogrim'den. Geçelim. Ee, şimdi bir de size kolay gelebilecek bir takım yapayım. Normalde benim U D K'm çok yavaş. <laughs> Biliyorsunuz ki U D K'm hızı yüz on. U D K kullanmak isterdim ama kullanamıyorum. O yüzden e, U D K'yı buradan çıkardım. Benim buraya V altıyı koymam lazım. Evet, V altım var. Arayıcıyı koymam lazım. Arayıcım var. Biliyorsunuz ne yapıyorduk? Kışkırtıyorduk sadece. Sonrasında bunun kışkırtmasının A birde olduğunu biliyorsunuz. Yani bol bol kışkırtma atmamız lazım. Onun için de yine Şişko Fahrekini kullanalım. Normalde ben V altıya genelde yani re-, şey takıyorum. Refleks set. Ama bu hesabımda refleks set çok yok. Hatta hiç yok. O yüzden benim V altımda refleks set yok. Siz refleks set tak-, takın V altıya ve sadece A üç aç tutun. üç turda bir atıyor. Tek başına bile burayı V altı halleder. Şimdi bunların üçünü koyduk. Bir de hayatta kalmamız lazım. Gelin bir de hayatta kalalım. Belki Avatar koyayım sizin için. Hasarı Avatar'ın aslında yük-, yüksek ama çok basit bir, e, şey diye bunu koydum. Bir de Doompriest mi Rektör mü? Acaba hangisini koysam? Sil de olabilir. Hmm, üç arasında kararsız kaldım açıkçası. Eczacı mı koysam? Eczacı koyayım. Daha basit bir takım oluşturalım. Eczacı bulursam koyacağım. Buldum. Ee, güzel bir şey var mı? Ha, böyle bir şekilde başlayalım. Şunu otoya alalım. Yani buraları bir edit programlarıyla hızlandırsam aslında fena olmayabilir açıkçası. Ama ben şu anda durdurmayı tercih edeceğim. Çünkü henüz öğrenmedim onları. Şimdi böyle bir takıma sahipseniz, hazır buradayken konuşayım. Böyle bir takıma sahipseniz, bunları ön ayarlamaları yapıp bu tarafta önemli skill'leri kullandırmamanız lazım. Önemli skill'lerden kastım nedir? V altının A üç, ee, Eczacının hız basması, ee, Şişko Fahreki'nin bu ally atağı yani müttefik saldırısı gibi bu, bu skill'in basılmaması lazım normalde. Neden? Bu skill Seeker'ın kışkırtma atabilmesi için var. Yani e, bu skill cooldown'a girerse bizim kışkırtma şansımız alır, e, azalır. Umarım V sekizde şu anda A üç vardır. Bir bakalım, bir durdurayım ya da durdurmayayım. Evet, şu an hatta A üçünü bir de. Keşke dursaydık. Neyse. Bakalım.
Devam. Farkındaysanız kışkırtma atmadığındaki yaptığı hareketi gerçekten fena. Güzel. İlk kışkırttık. Yavaş yavaş kesiyoruz. Evet. Devam. Bir tane daha gelmesi lazım. Bir tane daha geldi. Kışkırtma. Bir de bu boss A H P yanığı verdik. Kim H P yanığı veriyor bilmiyorum ama hata oldu. Farkındaysanız yüzde on beş heal aldı. Muhtemelen Fahrekin H P yanığı alıyor. Veriyordu. Ve Fahrekin'in A ikisini kapatmamız lazım. Neyse, hatayı yaptık bir kere. Belki siz daha öncesinde görmüşsünüzdür. Dirençli çıktı. Hmm. Yine H P yanığı verdi. yüzde on beş can dolduracak. Anladınız mı H P yanığının problemini? H P yanığı verdiğinizde verdiğiniz H P yanığı başına bir turluk veya iki turluk e, şey alıyor. Devamlı iyileşme alıyor ve H P yanığını yok sayıyor. Direkt. Farkındaysanız oto gerçekten çok e, budget dediğimiz hani bütçe dostu bir ekiple, fiyat performans ekibiyle yapıyoruz. Yani karakterlerimin setlerini de göstermek isterim ama setleri gerçekten çok iyi değiller. Yani iyiler elbette ama karakterler kötü. İlla ki sizlerde daha iyileri vardır bunların ve onları kullanabilirsiniz. Aynı sürede geçtik. Avatar'ın vurduğu hasar efsane. Fahrekin olmuyor. Bak veya yani şunu yapabilirsiniz. Burada var zaten benim bir sürü e, kaydım. Siz buraya gelip şimdi biz ne yapmıştık? Avatar'ı koymuş şuradan. Son kullanılanlarla öncelikli. Son kullanılanlar öncelikli yapalım. Ve avatar'ı başa. Fahrekin. Fahrekin yerine hatta şöyle devam. Fahrekin yerine böyle nadir bir karakter koysak. Kael. Kael'imi biliyorsunuz. Çok iyi değil. Buldum. Evet, bunları böyle seçtik. Sonrasında ikinci tur. Arayıcı her şeyini atabilir. Sen başta at, bir daha atma yaptık. Sen bunu burada başta at, bir daha atma yaptık. Çünkü poison vermemiz lazım ki daha iyi olsun. Burada sen bu poison'ı burada başta at, bir daha atma. Başta at, bir daha atmanın olayı hani bir defa at, at atamadıysan e, cooldown'a girmesin, bekleme süresine girmesin tarzında. Burada da sen A üç başla, sen A üç başla, sen normal istediğin gibi başla, sen A üç başla, sen de bunu başla. Böyle bir deneyelim. Tekrardan bu ekibi bir sokayım buraya. Ve ben durdurayım. Bunlar son tarafa geldiğinde açalım. Evet, geliyoruz. Tabii ki Kael'in varlığı e, şeyden daha iyi oldu. Fahrekin'den daha iyi oldu. Farkındaysanız çok hızlı geçtik buraları.
Boss'ta da devamlı iyileşme olmadığı için daha hızlı keseceğiz. Belki Seeker'ı çıkartıp bir de onun yerine bir tane daha Rare, belki bir tane daha Epic, herkeste olunabileceğini düşündüğüm bir Epic'i koyabilirim. Bakalım. Yani zaten siz bu boss'u e, kışkırttığınız sürece hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Maksadımız bu boş boss'u, boşu, bu boss'u kışkırtmak olacak. Böyle. Yani gerçekten basit bir boss. Yani bir dakikalık da bir video çekerdim. Derdim ki H P yanı takmayın. H P yanıklı bir karakter kullanmayın. Nazar dezavantajı vermeyin ama provok atın. Yine de bu şekilde gö- göstermek istiyorum. Çünkü yani zamanım var ve bence ben de en azından böyle anlıyorum. Yani görerek, test ederek e, bakmak daha iyi. Farkındaysanız Fahrekin'le daha iyi olmuştu. Burada bir problem var. Ama bakalım. Dirilticimiz yok burada. Sizde sil varsa, Drex varsa kullanabilirsiniz. Muhtemelen kışkırtmalardan biri kaçtığı için böyle oldu. Ama yine de bir önceki takımdan daha hızlı sanki. Zaten burada önemli olan yani yüzde yüz olsun burayı her seferinde hani e, Ejderhanın yirminci bölümü, Buz Golemi'nin yirminci bölümü gibi bir yer değil burası. Burası bir defa geçtin mi bitiyor. Bir daha buraya gelmek zorunda değilsin. Birinci katı farmla para kas. Anlatmıştım bunları sana. Ya birinci katı farmla para kas. Hani burada kendine eziyet etmene gerek yok. Buradan gelecek sana materyal ne olacak? Yani tamam belki de hani hesabının ihtiyacı var dört beş yıldızlara. O zaman eyvallah. O zaman bir şey demiyorum ama hesabın biraz iyileşmiş. Sadece Doom Tower çıkmakta zorlanıyorsun. O zaman buraları umursama. Bir kere geç bitsin. En hızlı turumuz bu oldu mesela. En iyi turumuz tabii ki de bu değil. Yani Autar'ın hasarıyla Kael'in hasarı bir. V altının hasarı bu kadar yüksek olma sebebi turlarda alan hasarı vurması. Autar tamamen boss'a vuruyor. Kael biraz daha boss artı şey. Yani takım bu şekilde. Bu video yirmi dakika olsun. Bence yine yirmi dakikaya e, bu boss için yirmi dakika bile fazla ama yine de göstereyim. Ya benim e, nadirlerim bile biraz kuvvetli. O yüzden buraya şimdi hava atmak gibi ben burayı nadirlerle geçtim tarzında bir şey yapmak istemiyorum. Sadece hani takımınızın e, kompozisyonu böyle olabilir. Bir tane cam basan, hız basan, iki tane zehirci, iki tane provok, iki tane kışkırtmacı veya e, gerçekten haskınız falan vardır. O zaman Seeker'dan daha iyi oluyor sonuçta. E, defans kırıcı alıp normal vurma da yapabilirsiniz. Yani insanlara bakalım. E, burada dediğim gibi yapmış. Bayağı Faithless tek atmış. Yani Baron'u var. Bu yeni gelen e, Ukraynalı sevgililer var. Bu karakter oyunun en iyi hasarcılarından.
H P bazlı bir hasarcı. Çok güzel. Keşke olsa da incelesem. Um, inceleme videoları da gelecek karakter. Sonra bu, bu, bu burası da benim yapmaya çalıştığım ekibi yapmış aslında. Şey, e, patlatmaya çalışmış şeyleri, zehirleri. Burası biraz daha safe takılmış. Yani fark ettiyseniz iki tane, size bir önceki videoda, bir önceki Doom Tower'da anlattığım gibi iki tane güzel healer koymuş. Geri kalan yanlarına da hasar vermeye çalışmış. Muhtemelen Valkür'ü hasar Valkür. Bu ekibe bakalım. Çukucan'ın hesabı bizim klandaki en iyi hesap. O yüzden o ne yaparsa çok iyi olacaktır muhtemelen. Yusuf'unki de öyle. Yusuf'un hesabı da çok iyi. O da zehir patlatmaya girmiş. Longbeard'dı bu sanırım. Uzun sakal. Göremiyor muyuz? Uzun sakal. Bu da e, benim Kardiyel gibi, Fahrekin gibi e, müttefik atak yapıyor. Burada nazar girmiş mesela. Bu, bu, bu yanlış yapmış. Ama yaşlı Skark'ı falan var. Yaşlı Skark bayağı vuruyor. Tek tek hedefliye. Burada da H P yanığı var ama muhtemelen A ikisini kapatmıştır. Burada dümdüz hasar girmiş. Ee, bir de şey var. Kışkırtması var. Bakalım. Burada Floin yanlış girmiş. Fark ettiyseniz H P yanığı var. Ama belki A ikisini kapatmıştır. Bilemeyiz. Burası da Poison'la beraber Raya ile turları geçmiş. Poison'larla da boss'u öldürmüş. Şeyle de Sille de tutmuş. Bu şekilde. Belki biz burayı bir de hızlı dönmeyi deneyelim. Bir de ona bakalım. Nasıl hızlı döneriz? Lydia ile döneriz. Ee, şuradaki takım fena değil aslına bakarsanız. Şu takımı. Bu takımı alalım. Ama ayarlamalarını vesaire yapmam lazım. Ben ayarlamalarını yapayım, geleyim göstereyim. Evet. Böyle bir takım kurdum. Bakalım nasıl olacak. Hiç provok yok. Sadece hasar üzerine bir takım kurmaya çalıştım. Çok iyi değil tabii ki de. Düşününce. Ama belki işe yarar. Deneyelim. Şimdi burada kıracak. Atak arttırma yok Zavia'da. Bir o hasarını azaltırsa azaltır. Oo, burada A üçünü atması lazımdı. Burada o oynamadan A üçünü atması lazımdı. Hmm, tüh. Şimdi tüm üzerindeki poison'a gidecek ve patlatamayacağız. Ah, keşke patlatabilseydik. Neyse, şu an patlatacağız. Bir de öyle düşünelim. <laughs> Hiç olmuyor. Yani çok fazla zehir patlatmaya falan özen göstermeyin açıkçası. Tabii ki de zehir iyi oluyor. Hayatta kalın, zehirleyin. Normal ejder gibi ağır ağır öldürün. Max H P'ye dayalı vurulan hasar, hasarcılar da iyi olur. Husk'tır, Cold Heart'tır. Yani anızdır, e, soğuk kalptir.
Septimus'tur. Bende de Septimus var ama daha tam giyili değil. Yine de yani şu ana kadar en iyisi bu ki bence daha iyisi de çıkabilir. Daha fazla bu videoyu uzatmayalım. Yeterince uzattık. Videonun en başında da dediğim gibi istediğiniz kadar yorum atıp soru sorabilirsiniz. Ben hepsine elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Video önerileriniz varsa da hepsini okuyup dinliyorum. Ee, grup savaşları ile ilgili video çekeceğim. Yani şu anda e, füzyon geliyor. Füzyonda taş açarken video çekeceğim ve taş açma, yani tavsiyem taşları açmadan önce beni bir bekleyin. Çünkü ben size taşların ne kadar size puan vereceğini ve ne kadar taş açmanız gerektiğini vesaire anlatacağım. E, füzyonun tabii ki de takvimini inceleyeceğiz vesaire geldiğinde iki üç güne gelir. E, bir tane anket paylaştım. O anketten yarın için istediğiniz videoyu işaretleyin. Ben de onu yapayım. Ee, eğer füzyon gelmezse, füzyon takvimi gelmezse ikinci en çok seçilen videoyu da yapacağım. Ama füzyon takvimi gelirse füzyon takvimi yapıp ikinci en çok istenilen videoyu da bir sonraki güne aktaracağım. Haberiniz olsun. Ne kadar izlediyseniz eğer videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, çok sağ olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.